Başla.
Ee, değerli kardeşlerim. Bura Kahramanmaraş'ın kırmızı. Neydi buranın adı kızım? Dinlenme tesisleri.
Çağrı dinlenme tesisleri.
Çağrı dinlenme tesislerindeyiz şu an. Masayı kurduk. Arkada sular patır patır atı ay. Çağrı dinlenme tesislerinde. Ee, sabah bir kahvaltı programında. Ben Tosun Baba gulu gulu yapmaya geldim buraya. İşte kendine stres atmak için şehirden şöyle dağların havasını, yaylaların havasını almak için pis gibi şuraya Çağrı dinlenme tesisindeyiz. Masayı kurduk, çaylar, börekler. Oy anam oy oy oy. Ne hoş olur yemesi. Ha şöyle. Arada da su sesi geliyor. Su sesi buz gibi. Nasıl attın ağzına?